A C ile ilgili haber verme. Assassin's Creed mi? Ya onunla ilgili birkaç duyumum var. Onunla ilgili birkaç tane duyumum var. Ama böyle şey değilim. Um, bu benim kaynak kaynak benim götüm bunda. Ee, bir oyun yapıyorlar. Oyun yapmıyorlar. Hub yapıyorlar. Öyle anlatayım size. Ee, Assassin's Creed Hub'ı yapıyorlar. Assassin's Creed Infinity ismi. Ee, o ismin değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Assassin's Creed Infinity yapıyorlar. Ee, Assassin's Creed Infinity Hub gibi olacak. Yani küçük küçük hikayeler üzerine eklenecek. Yani mesela iki bin yirmi ikinin sonunda çıktı, Ekim'inde çıktı. Mart'ta ya e, şey gibi Odyssey'i mesela şey yapıyorlar ya. Odyssey'i yaptılar ama Odyssey'in en çok bilinen kısmı e, şey kısmı. E, Atlantis kısmı. Küçük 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 bölgeler yapacaklar mesela böyle hani Assassin's Creed Infinity diye bir tane hub olacak. Evet, Game as a Service kafasında yapacaklar bu oyunu. Ee, ondan sonra sen oynay paso grindleyebileceksin. Hitman gibi böyle arka arka Elusive Target gibi oynayabileceğin şeyler çıkacak. Bir şehir yapacaklar. Ondan sonra üç ay sonra, altı ay sonra yeni bir küçük şehir daha olacak. Tak diye böyle altı ay biraz daha böyle böyle, böyle evet Hitman gibi ama tam Hitman gibi de değil. İkisi arasında bir şey olacak. Assassin's Creed ile Hitman bir böyle bir altyapı yapıyorlar. Yani Assassin's Creed e, Infinity altyapısı yapacaklar. Hub'ı yapacaklar. Genshin işte. Yok, Genshin değil. Nerede geçecek? Değişiyor işte. Yani bir karaktere bağlı olmayacaklar. Olayı o. Infinity bir karaktere bağlı olmayacak. Ee, her bölge farklı bir hikaye anlatacak. Her bölge farklı şey anlatacak. Güzel kısmı o. Niye böyle bir şeysi? Normalde her seferinde en çok satan oluyordu. Daha fazla para kazanmak için. Şimdi bir heriften bir altmış dolarlık, otuz dolarlık, altmış dolarlık ürün satmak yerine üç ayda dört ayda bir kırk dolar satmak daha para. Düzgün yapabilirlerse çok tutacak. Düzgün yapabilecekler mi sorusu ayrı bir soru. Ee, yani düzgün yapabilirlerse ama bayağı iyi olur. Çünkü al yani uygun bir oyun. Bunu yapabilmeye live yani e, Game as a Live Service'e çok uygun bir oyun.
O yüzden bakalım. Bug'lar değil arkadaşlar. Bug'lar oyunu bozuk yapan bir şey değil. Game mekanik olarak düzgün yaptıkları sürece bug'lar düzelir. Game mekaniği düzelsinler ilk önce. Bakalım, göreceğiz. üç dört ay çok kısa. üç dört ayda bir gelmez ya. altı ay sekiz ayda bir gelir de o bile çok canlı tutar oyunu. Evet, mekanik olarak çok sağlam olmalı. Ya şöyle diyeyim, hikaye çünkü çok büyük ihtimal çok kısa sürecek hikayeler. Ee, tekrar oynanabilitesini çok arttırmaları lazım. Bunu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Zaman gösterecek.